Digitürk'te karşılaşılan E kırk sekiz otuz iki hata kodu genellikle sinyal seviyesinin düşük olduğunu veya hiç sinyal alınmadığını göstermektedir. Böyle bir durumda uydu kablosunun uydu alıcısına ve antene düzgün bir şekilde bağlandığından emin olun. Kablonun gevşek, hasarlı veya kopmuş olup olmadığını kontrol edin. Daha sonra çanak anten üzerindeki D N B cihazına bağlı olan kabloyu kontrol edin. Bu bağlantı sağlam olmak zorundadır. Çanak antenin doğru yöne bakıp bakmadığını kontrol edebilirsiniz. Rüzgar veya başka bir etken antenin yönünü değiştirmiş olabilir. Antenin önünde sinyali engelleyen herhangi bir nesne olup olmadığını da kontrol edin. Uydu alıcısını kapatın, birkaç dakika bekleyin ve tekrar açın. Aynı işlemi televizyonu da kapatıp açabilirsiniz. Hata kodunu aldığınız kanal dışındaki diğer kanalları da kontrol edin. Eğer diğer kanallarda da aynı hatayı alıyorsanız sorun genel olabilir. Sadece bir veya birkaç kanalda bu hata var ise sorun yayın kaynağından kaynaklanıyor olmalıdır. Eğer bu adımlar problemi çözmez ise Digitürk müşteri hizmetlerine başvurarak sorunu bildirin. Teknik servis ekipleri gerekli durumlarda yerinde inceleme yapacaktır.